Çok uzattım. Hemen kendisine sözü veriyorum. Buyurun.
Herkese günaydın diliyorum öncelikle. Ben de bu vesileyle Aslı Hoca'ya sabırlar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkan ve değerli konuklar, sizlere bugün tarih öncesi dönemde Beykoz'la ilgili bilgi vermeye çalışacağım ve bu bilgiler 2018 ve 2019 yılında bizim gerçekleştirmiş olduğumuz İSTİA projesi çerçevesinde elde ettiğimiz sonuçları içermektedir. Tabii şununla gidiyoruz değil mi? Okey. Tamam. Nereye doğru yapacağım? Tamam. Tabii ben İSTİA projesi ile ilgili kısa bir bilgi vermek isterim sizlere. İSTİA projesi 2013 yılı itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle İstanbul'da araştırma izni almış bir yüzey araştırması, arkeolojik yüzey araştırması projesi. Biz bu iznin neticesinde İstanbul ilinin Avrupa yakasında 6, Anadolu yakasında ise 9 ilçede araştırma iznine sahip olduk. Günümüze kadar olan süreçte biz burada haritada renklendirilmiş olan yerler araştırmasını tamamladığımız ilçeleri göstermekte. Avrupa yakasında Silivri ve Çatalca ile Büyükçekmece'de,